E, çiftçi pancar üretiyor. Ancak üretirken nakliye ücretleri var. E, diğer girdiler var. Bu girdilerden dolayı da e, üretim maliyeti yükseliyor. Şeker fabrikası bu girdilerde yardımcı olabilir mi?
Şeker fabrikası tabii ki şöyle. Nakliye ücretleri biz gelmeden önce e, Hasan Bey bu pancar ekenler de biliyorlar. Merkez köylerine, yani şöyle merkez kantarı diye bir kantar belirlemişler. Bunlara kesinlikle nakliye bedelleri vermiyorlarmış. Devletteyken gitmedik yer bırakmamışlar. Yani vekiller de almışlar, gitmişler ya bize pancar taşıyoruz ama nakliye bedeli ödemiyorsunuz. Dışarıdakilere ödüyorsunuz, buradakilere ödemiyorsunuz yani haklı bir serzenişleri varmış. Biz geldiğimiz gün itibariyle dedik ki şöyle bir şey yapacağız. Adamın tarlasını ölçeceğiz. Bütün tarlaları artık köyden de değil. Yani köyün merkezi baz alınıyormuş. Bazısı köyün uzağında oluyor, bazısı yakınında oluyor. Tarlaları bütün ölçmek kaydıyla onun bir çarpanı var. Çiftçinin nakliye bedelini ödeyeceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Orada çiftçinin haklı sorduğu bir soru var. Yani bu sene e, mazota zam geldi, işte girdilere geldi. Ama biz şöyle de bir denge koruyoruz. Diyoruz ki bizim size vermiş olduğumuz nakliye bedellerini nakliyeciler bununla razı olup çekecekler. Çift yüzde doksan dokuz da bu şekilde başarıyoruz.
Çekmezse, razı olmazsa nakliyeciler
Diyelim ki nakliyeciler razı olmazsa biz o zaman bir e, nakliye firmasıyla anlaşırız. Abi atıyorum yüz tane kamyon getiririz. Onu bedelini biz öderiz, taşıtırırız. Biz şunu göz önünde bulunduruyoruz. Yani nakliyecinin zarar etmeyeceği, para kazanacağı bir fiyatı vererek hem nakliyecinin hem de çiftçinin mutlu olduğu bir şeyi sağlıyoruz. Ha bu şu son dönemdeki mazota gelen zamlar bunun dengesinde, karlılık oranında az bir eğilmiş olabilir. Ona da bakıyoruz. Girdilerle ilgili de biz çiftçiye zaten girdileri gübre, e, finansman maliyeti de olmadan gübreyi bir takvim yılından fazla önce alıyoruz. Mesela Aralık ayında gübreyi alacağız, vereceğiz çiftçiye. Bir sonraki yılın Şubat ayında, bu yılın değil de iki bin yirmi ikinin değil iki bin yirmi üçün Şubat ayında parasını keseceğiz. Yine aynı şekilde tohumunu biz veriyoruz. Gübresini, ilacını, ona benzer bütün avanslarını, ekim avansı, çapa avansı beş defa, dört defa avans veriyoruz. Yine e, fazla ürettiği pancarın parasını peşin veriyoruz. Çiftçi bir şekilde e, şeyde başka şeye e, mukannete muhtaç olmadan öyle diyeyim götürmeye çalışıyoruz. Ama maalesef son yıllarda bu elektrik girdilerinin çok yüksek olması münasebetiyle elektrik fiyatındaki artışlarla bizim vermiş olduğumuz girdiler arasında zaman zaman farklılıklar oldu.
makas açı, açılıyor.
Ona da bakacağız. Şöyle, çiftçiyi eğer biz desteklemezsek çiftçi ekmez. Çiftçi ekmezse de biz fabrikayı yürütemeyiz. Onun için mecburen bir dengeyi kurmamız lazım.